Üç.
Efendim merhaba, biz Hiper Kardeşler Haber Ajansı ile karşınızdayız. Efendim bugün size ilginç haberler verip Sayın Ayaz Ateş Söyler yorumlayıcı yanımızda. Efendim buna ben haberleri okuduktan sonra o haberi değerlendirecek. Ben mesela soru sorduğumda o cevaplayacak efendim. Efendim şimdi ilk haberimizle başlayalım. Denizlerde çöp evler mi var? Denizlerde bazı canlıların plastik atıkları ev gibi ev gibi mi kullanıyor? Evet, bazı yengeçler, midyeler veya diğer deniz canlıları denizde sürükleyen plastik parçalarını barınak olarak kullanıyor. Bu onların hayatta kalmasına yardımcı olsa da aslında deniz kirliliğinin üzücü bir sonucu. Sayın Ayaz Bey, siz bu haberi ilginç veya eğlenceli buldunuz mu?
Hem ilginç hem de eğlenceli. Karışık.
Hı, bence gayet iyi bir yorum. Evet efendim, şimdi devam edebiliriz. Güneşin üzerinde delikler mi var? Güneşin yüzeyinde gerçekten delikler açılıyor mu? Aslında bu delikler koronalar delik adı verilen düşük yoğunlukta bölgeler. Orada manyetik alan çizgileri uzaya açılıyor ve güneş rüzgarları buradan fırlıyor. Ayaz, e, efendim Ayaz Bey, siz bunu eğlenceli veya değişik buldunuz mu?
Değişik buldum diyelim.
Evet, eğlencesi yok değil mi? Yani aslında uzayı seven kişiler için gayet eğlenceli ve değişik bir bilgi.
Evet.
Efendim o zaman üçüncü haberimize geçebiliriz. Dünyanın en küçük kuşu hangisi? Dünyanın en küçük kuşu hangisi? Bakalım kim? Hangisiymiş? Arı sinek kapanı adında bir kuş. Sadece beş altı santim uzunluğunda ve bir beş iki gram ağırlığında. O kadar küçük ki bazen arı bile sanılabiliyor. Ve efendim Ayaz Bey, siz bu bilgiyi nasıl buldunuz?
Biraz ilginç bulduk diyelim.
Peki eğlenceli mi efendim?
Eğlenceli. Ar arı demesi biraz kötü olabilir.
Niye efendim?
Arılar tutunca kötü olabiliyor.
Yani efendim evet, alerjisi olanlar için biraz tehlikeli. Ama bu arı değil, yani arı sanılabiliyor.
Evet. Evet.
Tamam efendim, devam edelim mi?
Evet, edelim.
Tamam. Bir midyenin içinde inci nasıl oluşur? Bu ilginç bir soru. Bakalım neymiş? Midyenin içinde kum tanesi veya yabancı bir cisim girdiğinde midye bunu sedef tabakasıyla kaplamaya başlar. Zamanla bu tabakalar birleşir ve inci oluşur. Efendim bu bilgi ilginç mi veya eğlenceli mi?
İkisi de. Yani çok eğlenceli ve ilginç.
Değil mi efendim? Sonuçta yani ilginç bir bilgi. Bir şeyin nasıl oluştuğunu şey yapıyor.
Evet.
Efendim o zaman üçüncü bilgimize geçelim. Ay, yani beşinci bilgimize geçelim mi?
Geçelim.
Tamam efendim. Dünyanın en derin noktası nasıl bulundu? Bilim insanları ses dalgalarını deniz, taba- deniz tabanına gönderip geri dönüş süresini ölçerek Mariana Çukuru'nun on bir kilometre derinlikte olduğunu keşfetti. Efendim sizce bu bilgi ilginç mi veya eğlenceli mi?
İlginç diyelim. Yani çok ilginç bir bulunuş.
Peki efendim, bu konuda yorumlarınız nelerdir?
Şimdi denizin altında olması biraz ilginç.
Evet efendim. Tamam, o zaman altıncı sorumuza devam edebiliriz. İnsanlar neden esner? Esneme vücudunun daha fazla oksijen almasını ve beynin serinlemesini sağlar. Ayrıca bulaşıcıdır çünkü sosyal bir tepki yerine de geçer. Efendim, siz bu konuyu eğlenceli veya değişik buldunuz mu?
Hem eğlen- eğlenceli diyelim. Yani bu eğlenceli bir şey.
Efendim, biz mesela insanlar çoğunlukla esnemeyi böyle uykun geldiğinde şey yapar ama pek alakası yok gibiymiş, değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Yani bütün yetişkinler esnediğinde uyudun mu derdi derler.
Yani aslında bütün dünyadaki insanlar öyle ama demek ki böyleymiş.
Evet. Değil.
Efendim, o zaman yedinci sorumuzla devam edelim. E, ro- evde minik bir roket yapabilir miyiz? Evet. T U A'nın önerdiği gibi bir balon, pipet ve ip kullanarak minik bir hava roketi yapabilirsiniz. Balon şişirip bıraktığında pipetle ip boyunca gider. Efendim, siz bu bilgiyi ilginç veya değişik buldunuz mu?
Hem değişik hem de çok eğlenceli. Yani insanlar bunu keşfederse yani ev, evlerine zarar verebilir.
Efendim, bu öyle şey bir deney değildir. Zaten balonla yapıldığı için.
Evet.
Yani bu bilgi evde can, yazın canı sıkıldıklarında yapabilecek bir deney. Değil mi?
Evet.
Tamam efendim. O zaman son sorumuzu okuyalım. Uzayda kamp var mı? Uzay temalı kamp diye bir şey gerçekten var mı? Evet, İzmir'deki Space Camp Türkiye'de çocuklar teleskopla gözlem yapıyor, astronot simülatörlerinde eğitim alıyor ve bilim deneyleri yapıyor. Efendim, siz bu fikri nasıl buldunuz? Eğlenceli mi, değişik mi, nasıl?
Çok değişik yani gözlem mi yaparken bunu göremeyebiliriz. Yani, yani göremeyebiliriz de.
Yani efendim sanki uzayda bir kamp gibi oluyor. Uzay temalı bir kamp.
Evet.
Bence güzel. Ve evet sevgili seyirciler, bugün de ilk Hiper Kardeşler Haber Ajansı'nın sonuna geldik. Efendim, gene başka bir Hiper Kardeşler Haber Ajansı ile görüşmek üzere. Ve görüşürüz diyelim arkadaş, arkadaşlara Sayın Ayaz Bey.
Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz efendim. İyi